Baban diyor ki, meserret çocukların, yalnız çocukların payıdır. Ey güzel çocuk, dinle. Fakat sevincinle neler düşündürüyorsun bilir misin? Babasız, ümitsiz, ne kadar yavrucakların şimdi siyahı mateme benzer teraneydi. Çıkar o süsleri artık. Çıkar. Sevindiğin yetişir. Çıkar, biraz da şu öksüz giyinsin, eğlensin. Biraz güzellensin şu ruh-i zerdi sefalet. Evet, meserrettir çocukların payı. Lakin sevincinle sevinmiyor şu yetim. Ağlıyor, ağlıyor. Haluk, dinle.